Türk milleti tarih boyunca sayısız kahramanlar çıkarmıştır. Osman Batur bu büyük askeri dehaların ve kahramanların şimdilik sonuncusudur. Günümüze yakın bir tarihte yaşamasına rağmen maalesef kendisi pek tanınmamıştır. Büyük yaratılış kudretiyle kötü talih onda birleşmişti. Kudretli adam kendi talihini de yener. Osman Batur hemen hemen onu da yaptı. Silahsızlıktan, coğrafi zorluklardan, sayıca azlıktan ve yalnızlıktan, tarihin ters akmaya başlamış olmasından doğan zorlukları teker teker yenecek çareleri buldu. Belki de en büyük talihsizliği geç doğmuş olmasıdır. Onun savaşlarını inceleyen İngiliz Godfrey Leas der ki, eğer o uçak ve motor çağından önce yalnız topun ve tüfeğin olduğu dönemde yaşasaydı, Orta Asya Türklerini baskılardan korumuş olurdu. Altay Kazaklarından İslam Bay'ın oğlu Osman 1889'da Sincan'da hayata gözlerini açtı. Büyüdüğü coğrafyanın insanı göçebeydi. Haliyle kendisi de göçebe hayatı yaşayarak büyüdü. Arkadaşları gibi o da 10 yaşından çok önce usta bir binici ve iyi bir avcıydı. 12. yaşı onun için iyi bir dönüm noktası oldu. Kazakların büyük kahramanlarından Böke Batur onu yanına aldı. Osman Batur onun yanında savaş sanatının inceliklerini, mücadeleyi, çete savaşlarını öğrendi. Böke Batur aynı zamanda Ruslara ve Çinlere karşı sönmek bilmez bir kin aşıladı. 2 yıl sonra Böke Batur'un büyük yenilgileri oldu. Böke Batur Osman'a, benim işim bitti ama ileride senin milletinin sana ihtiyacı olacak. Çünkü senin gibi bir başkası doğmayacak. Benden ayrıl diye buyruk verdi. Osman Batur bu acı buyruğa boyun eğdi. Böke Batur ise yenilgiden sonra Türkiye'ye gelmek için Tibet'ten geçerken yakalandı ve boynu vurularak şehit edildi. Bundan sonra Osman Batur'un hayatı göçler, gizli görevler ve baskınlarla geçti. Kendisi küçük, kuvveti büyük ordusuyla Çin ve Rus kuvvetlerini pusuya düşürür, öldürür ve kaçardı. Çok iyi bir nişancıydı. Şöhreti Orta Asya'nın en ucra yerlerine kadar yayıldı. Türk ulusu adına umut kaynağı oldu. Kazak erleri onu yalnız Böke Batur'un değil, Cengiz'in de varisi olarak görüyorlardı. Cesur, şüpheci ve mağrurdu. Erlerine yüklediği sorumlulukları, sıkıntıları kendisi de paylaşırdı. Fedakarlık ettiği, düşmana acıdığı ve dostuna ihanet ettiği hiç olmadı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Doğu Türkistan Türkleri baskı altında yaşamaktaydılar. Doğu Türkistan'ın önde gelen büyükleri Ruslara ve Çinlere büyük tavizler verdiler. Osman Batur'a göre ise Türkistan'ı işgalden kurtarmanın tek yolu savaştı. Altay Dağları'nı Çin zulmünden 22 Temmuz 1943'te temizledi ve bu sıralarda ona kahraman, cesur anlamına gelen Batur lakabı takıldı. Bulgun'da yapılan küçük bir törenle Osman Batur, Kazakların hanı ilan edildi. Osman Batur yaklaşık 1.85 cm boyunda, kalın yapılı, kısa ve kalın boyuna, esmer, gözleri daima yarı kapalı denecek derecede kısık, kaşlarının arası karışık az konuşan bir adamdı. Osman Batur'un en büyük isteği Altayları tamamen baskıdan ve zulümden kurtarmaktı.
Doğu Türkistan Kazaklarının birkaç şehir hariç çoğunluğu işgalden kurtarıldı. Sonra komünist orduların baskısıyla önce Altaylar, sonra yavaş yavaş diğer yerlerden el çekmek zorunda kaldı. Ve 1949'da Osman Batur daracık bir dağ bölgesine sıkıştı. Osman Batur gerilla savaşlarının ve süratli hareket savaşının tam bir ustasıydı. Yıllarca tanklı ve uçaklı düşman ordularını uğraştırdı. Yok edilmedi. Osman Batur'un başlangıçta 30 bin savaşçı olan kuvveti 1950'de kadınlar ve çocuklar dahil 3-4 bine inmişti. Son sığındığı yer Marakay bölgesiydi. Karakışla hayvanlar dağlarda barınamıyor, yiyeceklerini karşılamak için eteklere inmeye mecbur oluyorlardı. O zaman da tanklar tehlike doğuruyordu. 1951 Şubat'ında komünistler bir baskın hücumu yaptılar. Bu baskın sonucunda sayıları azalan Osman Batur ve arkadaşları ağır bir darbe aldı. Bu baskında Osman Batur'un kızı Aspay da komünistlere yakalandı. Kızını kurtarmak için tek başına komünist güçlerle çarpışan Osman Batur, cephanesinin tükenmesi sonucu sağ olarak yakalandı. 80 kilometre kadar ötede bulunan Tung şehrine götürüldü. Burada çeşitli işkencelere maruz bırakıldı ve 29 Nisan 1951'de Urumçi'de kurşunlanarak şehit edildi. Son dakikaya kadar mücadelesini ve inancını kaybetmedi ve bir gün yeni Osman Baturların çıkacağı ve son zaferin onlarda olacağı inancı da hiçbir zaman sarsılmadı.